T R yedi yirmi dört YouTube sayfasında İlker Doğan'ın Adalet Sosyal Medyaya Emanet başlıklı yazısını paylaşıyoruz. A K P rejiminin yönettiği Türkiye'de yargı bağımsızlığını tamamen yitirmiş durumda. Artı birin Ağustos iki bin yirmi araştırmasına göre yargıya güven yüzde ikinin bile altında. yüz kişiden ikisi bile yargıya güvenmiyor. İşte bu nedenle insanlar adaleti adliye koridorlarında değil, sosyal medyada arıyor. Bunun en son örneği Batman'daki skandalda yaşandı. Uzman çavuş Musa Orhan, on sekiz yaşındaki İpek Er'i zorla alıkoyarak yirmi gün boyunca tecavüz etmişti. Genç kız on altı Temmuz'da intihar girişiminde bulundu. Hastaneye kaldırıldı. Ancak haftalardır süren yaşam mücadelesini kaybetti. Skandalı haberleştiren gazeteci İdris Yayla hakkında soruşturma açıldı. Yayla'ya söz konusu haberi neden yaptığı soruldu. Ben gazeteciyim, benim işim haber yapmak, dedi. Rejimin cezasızlık ilkesi suç işleyen kamu çalışanları için kalkan oldu. İntihar eden İpek Er bıraktığı notta uzman çavuş Musa Orhan'ın kendisine günlerce tecavüz ettiğini yazıyordu. İddiaya göre Orhan genç kızı git istediğin yere şikayet et, daha önce de yaptım diyerek tehdit etmişti. İpek Er'in intihar girişiminin ardından ailesinin şikayetiyle aynı gün gözaltına alınan Musa Orhan, ilk ifadesinde İpek Er'le herhangi bir cinsel birliktelik yaşamadıklarını ileri sürdü. Ancak adli tıp raporuna göre genç kıza defalarca tecavüz edilmişti. Raporun hatırlatılması üzerine bu kez alkollü olduğunu söyledi. Soruşturma dosyasına gizlilik kararı verildi. Nitelikli cinsel istismar suçundan sevk edildiği Siirt Nöbetçi Sulh Ceza Hakimliğince adli kontrol tedbiriyle serbest bırakıldı. İpek Er'in önceki gün hayatını kaybetmesi üzerine konu tekrar gündeme geldi. Musa Orhan'ın hala serbest olduğunun ortaya çıkması infiale neden oldu. Sosyal medyada açılan Musa Orhan tutuklansın etiketiyle yüz altmış bine yakın tweet paylaşıldı. Kamuoyunda oluşan tepkiler iktidar kanadını da harekete geçirdi. Tepkilerin A K P rejimine dönmesi üzerine Siirt Cumhuriyet Başsavcılığı zanlı hakkında tutuklama talebinde bulundu. Mahkeme ise jet hızıyla tutuklamaya yönelik yakalama kararı çıkarttı. Teslim olan tecavüz zanlısı tutuklandı. Türkiye'de sosyal medyada adaletin arandığı ilk olay bu değil ve öyle görünüyor ki son da olmayacak. Yargıya olan güvensizlik nedeniyle insanlar adaleti sosyal medyada arıyor. Dün hayatını kaybeden gazeteci Mevlüt Öztaş, durumu ağır olan yönetmen Fatih Terzioğlu, geçtiğimiz aylarda yaşamını yitiren Profesör Doktor Haluk Savaş ve daha niceleri adaleti sosyal medyada aradı, diyor İlker Doğan, Adalet Sosyal Medyaya Emanet başlıklı yazısında.